Canım çok sıkılıyor. Anne canım sıkılıyor.
Ne oldu annem?
Talha uyuyor da benim.
Aa, Talha uyumuş. Canın mı sıkılıyor?
Evet.
E televizyona bakıyorsun ya.
Hı hı. Ama yine de canım sıkılıyor.
Yine mi sıkılıyor? Aa, ne yapsak ki? Canın mı sıkıldı?
Evet.
Tüh, ne yapalım? Bir bakayım. Aa, bak burada Talha'nın çok güzel dinozorları var. Gel. Dinozorlarla oynayabilirsin. Bak, bak bir dakika.
Ama çok
Bak, bak gözleri yandı gördün mü? Oo. Oyna bir bakayım, belki canın sıkılmaz.
Tamam.
Al bir tane daha. Hı? Bence çok eğlenceli.
Hı hı. Hiç de güzel değil.
Aa, oynamadın ama daha.
Oynadım. Hiç de güzel değil.
Beğenmiyor musun?
Ben erkek değilim.
Olsun ama kızlar da oynar bununla.
Ama sevmiyorum.
Hmm. Buldum, bir fikrim var.
Ne?
Kaykaya binebilirsin.
Kaykay.
Evet, koş bahçeye çıkalım.
Tamam. Balkondan
Heh, çok güzel. Ben de şuraya oturayım bakayım. Evet, çok güzelmiş. Eğlenceli mi anneciğim?
Hayır, hala canım sıkılıyor.
Aa, Zehra birazcık daha sür bakalım. Daha yeni başladın. Ay ben daha yeni oturmuştum.
Ben birazcık canım çok sıkılıyor.
Sür sür, geçer belki sıkıntın. Yine mi olmadı?
Olmadı.
Tüh, ne yapsak ki?
Aa, aklıma fikir geldi.
Aa, nedir?
Tramboli belki gidersem olur.
Aa, koş bakalım. Koş koş koş. Onu yerine koy, onu yerine koy. Hadi gidelim.
Şu kapıyı açık kapı. Kendim çıkartayım.
Sen çıkart.
Başlattım.
Ne oldu, karnın mı acıyor?
Yok, orada böcek gördüm.
Hadi başla annem. Nasıl? Eğlenceli mi trambolin?
Yani öyle kadar değil.
Zıpla zıpla. Belki biraz daha eğlencesi çıkar.
Anne bu da çok sıkıldı.
Sıkıldın mı? Ay yok artık Zehra.
Evet, dur bekle şu eve gireyim.
Eve mi? İyi hadi eve de gir bakalım. Bir faydası olacağını sanmıyorum ama.
Nasıl yani?
Bilmiyorum, senin can sıkıntına bir çözüm bulamadık gitti.
Talha da olsaydı. Talha olsaydı hiç canım sıkılmazdı.
Bilmiyorum ki.
Anne gidiyorum.
Git bakalım.
Ne yapayım?
Orada evcilik oynayabilirsin.
Anne arkadaşlarım hiç yok.
Olsun, kendi başına oyna, ne olmuş yani? Gir bakalım içine.
Tamam. Talha olsaydı saklambaç oynardı.
Nasıl? Pencereden bak bir. Eğlenceli mi? Sana misafirliğe geleyim mi?
Hayır.
Aa, tam da misafirliğe geliyordum.
Tamam.
Tık tık tık.
Selam.
Selam.
Ama canım hala sıkılıyor.
Oo, Zehra. Zehra ne yapalım? Hı? Ha bir de canın sıkılıyor.
Ne?
Aklında bir fikir var mı?
Yok seninki var.
Hı?
Senin var.
Senin aklında fikir yok mu ki? Ne yapsak, ne yapsak?
Aa, aklıma geldi.
Ne yapalım?
Şey. Neydi o şey?
Stres çarkı mı?
Evet.
Tamam. Dur bulayım bakalım stres çarkı neredeydi? Neredeydi şu stres çarkı? Ha şuradaymış. Dur bakalım. Ah, belki sinirini geçirir.
Bir bakayım.
Bak bir bakalım.
Dur bak bir yerle yapabiliyorum burada.
<laughs> Geçti mi stresin?
Geçti.
Emin misin? <laughs> İyi hadi bakalım, çok sevindim stresinin geçtiğine.
Arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, abone olun ve like atmayı unutmayın.
Ve de bakın.
Ve de izleyin.
Bakın.
Haydi görüşürüz.